Yaptığımız her seçimin, söylediğimiz her bir sözün sonsuzlukta bir yankısı olduğu fikrini hiç düşündünüz mü? İşte İslam'ın temel inançlarından biri olan ahirete iman tam da bu anlama geliyor. Peki bu devasa kozmik hesaplaşma bizim gündelik hayatımız için, sizin, benim için ne ifade ediyor? Hadi gelin bu büyük konunun derinliklerine birlikte inelim. Biliyorsunuz, hepimizin hayatı bir gün sona eriyor. Ama ya içinde yaşadığımız bu kocaman evren? İşte onun da bir son kullanma tarihi var ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? O son aslında her şeyin yeniden başlayacağı anın ta kendisi. Yani insanlık tarihinin en büyük perdesi o gün açılıyor diyebiliriz. O zaman ilk olarak ahiret olarak bildiğimiz bu büyük hesaplaşma tam olarak nedir ve nasıl gerçekleşecek, ona bir odaklanalım. Bu, bildiğimiz her şeyin sonu ve ardından gelen o sonsuz dirilişin hikayesi. Ahiret, kelime anlamıyla son demek. Yani bu dünya hayatından sonra başlayacak olan o ebedi yaşamı bize anlatıyor. Allah'ın belirlediği o vakit geldiğinde bildiğimiz, gördüğümüz her şey sona eriyor ve sonsuzluk başlıyor. Peki bu süreç nasıl işliyor? Aslında aşamaları oldukça net. Her şey İsrafil meleğinin sura ilk kez üflemesiyle başlıyor. O an evrendeki bütün düzen bozuluyor ve bildiğimiz yaşam sona eriyor. Sonra ikinci üfleyişle birlikte işte o zaman tüm insanlık yeniden diriltiliyor ve mahşer meydanı dediğimiz yerde toplanıyor. Ve işte o kritik an, kiramen katibin yani o değerli yazıcılar olarak bildiğimiz meleklerin hayatımız boyunca kaydettiği her şeyi içeren o amel defterlerimiz tek tek önümüze konuluyor. Tamam, iyi de bu kadar büyük kozmik olaylar birey olarak bizim için ne anlama geliyor? Bu evrensel hesaplaşma benim, sizin, yani bireysel sorumluluğumuza nasıl dönüşüyor? İşte bu sorunun cevabını bize her şeyi anlatan çok basit ama bir o kadar da derin bir kıssada bulabiliriz. Hikayemiz, ölümden ve kabirdeki o yalnızlıktan inanılmaz korkan zengin bir adamla başlıyor. Yani o kadar korkuyormuş ki bu korkusunu parasıyla alt edebileceğini düşünmüş ve ortaya oldukça sıra dışı bir vasiyet koymuş. Ve bu tuhaf teklifi kim kabul ediyor dersiniz? Kaybedecek hiçbir şeyi olmadığını düşünen fakir bir hamal. Şöyle düşünüyor, yahu benim dünyadaki bütün malım mülküm sırtımdaki şu ipten ibaret. Kaybedecek neyim var ki? Onun için bu, bir gecede hayatını tamamen değiştirme fırsatı demekti. Hamal, zengin adamla birlikte kabre konuluyor. Bir süre sonra sorgu melekleri beliriyor. Bakıyorlar biri ölü, diğeri canlı. Ölü nasılsa burada diyorlar, biz en iyisi şu canlıdan başlayalım.
Ve bütün bir gece boyunca, inanın, bütün bir gece boyunca hamalı tek bir şeyden sorguya çekiyorlar. Sahip olduğu o basit ipten. Bu ip kimin, nereden aldın, nasıl aldın, niye aldın, nerelerde kullandın? Sorular, sorular, sorular.
İşte burası, hikayenin en can alıcı noktası. Sabah oldukta hamal kabirden çıktığında kendisine vaat edilen o devasa serveti elinin tersiyle itiyor. Neden mi? Sebebi çok basit. Aman aman istemem diyor. Ben sabaha kadar bir ipin hesabını verip bitiremedim. O kadar servetin hesabını nasıl veririm? İşte bu kıssa sahip olduğumuz en ufak şeyden bile sorumlu olduğumuzu o kadar güzel anlatıyor ki.
Aslında Hamal'ın yaşadığı bu tecrübe hepimizin bir gün yüzleşeceği bir gerçeğin adeta bir fragmanı gibi. Çünkü Peygamber Efendimiz bize bildiriyor ki, kıyamet günü şu dört sorunun cevabını vermeden hiç kimse Allah'ın huzurundan bir adım bile atamayacak. Neymiş o sorular? Ömrünü nerede tükettin? Bu sana emanet edilen bedeni nerede yıprattın? Malını nereden kazandın ve nereye harcadın? Ve son olarak bildiklerinle ne yaptın? Yani hayatımız, bedenimiz, malımız, bilgimiz, tek tek hepsinin hesabı sorulacak. Peki bu büyük hesaplaşmaya nasıl hazırlanacağız o zaman? Hayatımızı nasıl yaşamalıyız ki o gün bu dört soruya en güzel şekilde cevap verebilelim? İşte cevap ve en mükemmel örnek Peygamber Efendimizin hayatında gizli. O yüzden şimdi gelin biraz da onun yolunu inceleyelim. Şimdi her şeyin temelinde yatan prensip aslında şu. Bizim varlık amacımız Allah'ı tanımak ve ona kulluk etmek. Ama hemen yanlış anlaşılmasın, bu sadece belli başlı ritüelleri yerine getirmekten ibaret bir görev değil. Bu tam anlamıyla hayatın her anını bir ibadet bilinciyle yaşama sanatıdır. Hayatın ta kendisidir. Bakın Peygamber Efendimiz ne diyor? Kendisine dünyada sevdirilen şeyleri sayıyor, kadın, güzel koku ama en sona şunu ekliyor, namaz ise benim gözümün nuru, göz aydınlığım. İşte bu tek cümle aslında onun kulluk anlayışını mükemmel bir şekilde özetliyor. Demek ki onun için ibadet, yapılacaklar listesindeki bir görev değil, en büyük zevk, en büyük huzur kaynağıydı. Namaz bir yük değil, en büyük sevinçti.
Ve onun hayatındaki o denge gerçekten inanılmaz. Onun o derin ibadet hayatı onu dünyevi sorumluluklarından bir an bile alıkoymadı. Hatta tam tersi, o sorumluluklarını daha da mükemmelleştirmesini sağladı. Düşünsenize, geceleri ayakları şişene kadar namaz kılan o insan, gündüzleri en şefkatli babaydı, en vefalı eşti, en adil liderdi. İşte gerçek kulluk tam da bu. Hayatı bir bütün olarak kucaklamak.
Peki tüm bunlardan sonra gelelim sonuca. Bu ahiret inancından ve Peygamber Efendimizin o muhteşem hayatından bugün kendi hayatımız için hangi pratik dersleri çıkarabiliriz? Yani bu kadar büyük bir konuyu gündelik hayatımıza uygulayabileceğimiz somut adımlara nasıl indirebiliriz?
Aslında bu yolda elimizde iki tane sihirli anahtar var diyebiliriz. Bunlardan ilki niyet. Yaptığımız en sıradan işi bile, mesela iyi bir öğrenci olmayı, nazik bir komşu olmayı, Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle bir ibadete çevirebiliriz. İkincisi ise istikrar, yani süreklilik. Zaten Peygamber Efendimiz ne diyor? Amellerin en hayırlısı az da olsa devamlı olanıdır. Yani her gün okunan 5 sayfa kitap, ayda bir okunan 500 sayfadan çok daha değerlidir.
Ve bu bölümü tamamlarken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Sahip olduğumuz her bir anın, aldığımız her nefesin, bize verilen her nimetin hesabını vereceğimiz o büyük güne daha iyi hazırlanmak için acaba bugün, hemen şimdi hayatınıza katabileceğiniz o küçük, samimi ama istikrarlı adım ne olabilir?